Hiçbir arkadaşımız bulunduğu yeri terk etmeyecek, gereksiz ateş etmeyecek. Yanlış yapan kişiler düzeltilene kadar yerimizden ayrılmayacağız. Tamam.
Emirleri takip ettim efendim. Tüm birimlerimiz Sayın Yirmo'nun emirleri doğrultusunda hareket edecek. En ufak bir aksaklığa meydan vermeyecekler.
Anlaşıldı. Yalancılar hayatını yalan gökyüzünde ne var. Eğer bütün silahlı kuvvetlerin sesinde olmasaydı bu hareket, eden hücum botlar, havada uçan uçaklar olmazdı. Halkı daha fazla kandırmayın.
Konuşan kardeşim, sen Türk insanının, Türk polisinin kanını mı merkez? Arkadaşlar, biz bize verilen emdiğimiz sütün gereğini yapacağız. Her arkadaşım görevinin başından ayrılmıyor. Türk savaş uçağı Türk milletini mi bombalayacak?
Hayır, senin gibi geri zekalılar belki korkar da aklı başına gelir. Onu sağlayacak. Bak telsizin sesinde çocuğum. En iyisi sen boş ver, kimseyi kandırma. Hadi neyse işin.
Köpek, kimin köpeğisin? Siz kimin köpeğisiniz? Yahudilerin köpeğisiniz.
Cevap vermiyorsunuz. Merkez. PKK'nın sarkma yapan unsurlarına cevap verir gibi vermeyin. Bu insanlara cevap vermeyeceğiz. Biz görevimizi yapacağız. Tamam.
Emirleri takip ettim efendim. Tüm birimlerimiz Sayın Yirmo'nun emirleri doğrultusunda hareket edecek. Asla geri adım atmayacak bir şekilde takip edelim.
Hiç kimse, hiçbir arkadaşım bu vakte kadar yaptığı hizmeti ben biliyorum. Hiçbir arkadaşım bir santim geri adım atmayacağından da adım Mustafa Çalışkan kadar eminim. Arkadaşlarım Allah korusun, herkese kolay gelsin.
Canımızla kanımızla bu vatan için varız.